Organik diye satılan hiçbir şeye inanmayın. Çünkü bunlar yürümeyen hayvanlarda olduğu yerde istediği kadar tabii mısırla beslesin. Bunlarda omega altı fazla olur. Bizde kanserden koruyan omega üçtür. Mesela büyük marketlerde organik yumurta satılıyor. Neresi bunun organik? Dolaşmayan tavuğun önüne mısır koyuyorlar, mısırla besliyorlar. Organik yumurta diye satıyorlar. Değil. Dolaşan hayvanın ve horoz olan hayvanın, yani horoz olacak o çiftlikte. Çünkü e, leknan denen bir madde vardır, spermde vardır, yumurtanın üzerinde görürsünüz köy yumurtası bir leke vardır. İşte o faydalıdır. O kanserden korur, kolesterolü düşürür. Ama siz İstanbul'un yumurtasını yerseniz, istediği kadar organik yesin, inadına omega altı alırsınız.
Yani horozla çiftleşebilen ve özgür olan, kafese girmemiş diyorsun.
Olan, girmemiş ve yumurtası döllenmiş olan yumurta benim için makbuldür. Hastama köy yumurtası yederim. Köy tavuğu yederim. Çünkü dolaşandır. Dolaştığı takdirde yağ oranı düşer. Bakın bütün e, bir yıl herkes bir şeyler sallıyor, söylüyor. E, diyorlar ki işte eski insanlarımız av hayvanlarıyla besleniyordu, hep et yiyorlardı. Doğru ama onlardaki av hayvanındaki yağ oranı yüzde dört. Sizin yediğiniz tavukta e, dışarıda aldığınız ineğin etinde yüzde yirmi yedi yağ oranı.
Ve işlenmemiş et.
Tabii ki siz av hayvanıyla beslenirseniz tabii ki bir şey olmaz. Ama ben av hayvanı yakalayıp da av hayvanının kökünü kurutun demiyorum. Dolaşması lazım. Yani inek olsun, tavuk olsun, herhangi bir şey. Şeker şeker. Ben şeker kutularının üzerine yazarım. Kanser yapar. Az yiyiniz veya az tüketiniz. Çünkü biz bunu hala idrak edemiyoruz. Bir aşağı yukarı bundan dört sene, beş sene evveldi bir onkoloji kongresi oluyor. Biz gene tabii işte hocalar olduğumuz için. Bana geldiler utana sıkıla profesörler. Hocam siz dediniz ki şekeri yasaklıyoruz ama bu hastalar beslenmeyecekler ki. Siz bunu söylüyorsunuz. Kardeşim dedim, açın da kitabınızı okuyun. Adamlar bin dokuz yüz elli yılında bunu keşfetmişler. bin dokuz yüz elli yılında e, Otto Herling denen adam Nobel alıyor şekerin kanser yaptığını göstererek. bin dokuz yüz elli. Biz ama iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi yılında hala bunu söyleyen doktoru karşısında elimizi yüzümüzü çekerek biz hastalarımıza şeker vermeyelim. Ya bunlar niye beslenmesin hocam? İşte baklava börek yemesinler, bunlar zayıftan zaten ölecekler diyebiliyor doktor. Çünkü okumamış. Çocuk dinlememiş. Şeker en büyük kanserojen maddedir. Sonra da alkol. Sırayla gidecek olursak o da ayrı bir olay.
Sigara, şeker, alkol diye sıraladı. Buna bir parantez açalım mı? Mesela pekmez, bal ve hurma şurubu gibi doğal e, olan kontrollü tüketilirse bunlara nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi şöyle girelim. Şimdi şöyle girelim. O kadar konu uzun ki. Ee, bir kere hastalarımıza ben karaüzüm pekmezi, karadut pekmezi, keçi boynuzu pekmezi ve tabi İstanbul'un balı değil, çiçek balı veririm.
Güzel.
Çünkü çam balının değeri biraz daha düşüktür. Ama kestane balı vermem. Kestane balı zehirlidir. Bir tatlı kaşığı veya bir kahve kaşığı yiyin derim. Bunun da bir tarihçesini anlatayım size. Büyük İskender Karadeniz'den dolu dolaşırken bedava bal buluyorlar. Kestane balı. Askerlerinin üçte birini kaybediyor. Zehirleniyor aslında şeyler. Bilmedikleri için kaşık kaşık bedava diye yiyorlar. Bu Büyük İskender tarih yazarı. Onun için çiçek balı, kara üzüm pekmezi, karadut pekmezi, keçi boynuzu pekmezi. Ama bir tatlı kaşığı her sabah tüketin derim. Olarak.
Tatlı ihtiyacınızı bununla karşılayabilirsiniz.
Bunlar tatlı yapın derim.
Biraz da meyveden.
Hayır, tatlı yapın derim. Tatlı yapıp üzerine bal gezdirin derim. Fırında yapın. Ayva tatlısı, elma tatlısı fırınlayın. Onun üzerine gezdirin derim. Biraz ceviz atın. Cevize geçiyoruz. Ceviz çok faydalı. Mesela şimdi bizim keşfettiğimiz bir şey var. Onu söylemek istemiyorum. Onu yayınlayacağım. Bir Türkiye'de çok bol olan bir madde bizim trombositlerimizi yükseltiyor. İlaçların yapamadığını yapıyor. Günde iki avuç yedirdiğimiz. Şimdi söylemiyorum. Onu araştırmalar bitsin öyle yayınlamak istiyorum.
Meyan kökü mü?
Yok değil. O meyan kökü mide kanserinde kullanıyoruz. Bunları yiyin diyorum. Yemeniz lazım. Çünkü bunlar sizin immün sisteminizi güçlendiriyor. Bunlar faydalı. Yer fıstığı kolon kanserine mani oluyor mesela. Ölüyor. Bunlar çok önemli bizim için. Cevizmiş, bademmiş, efendim Antep fıstığıymış, yer fıstığıymış. Bunlar bizim için çok faydalı. Bir avuç tüketmesini istiyoruz. Tüketsinler. Ama bunların dışında kara üzüm diyoruz. Aklınızda bir avuç kara üzüm taşıyın. Kara üzüm yiyin. Mesela son zamanda gene bir vurguluyorum size. Kuş üzümü. Analarımız, babalarımız hala şeylere koyarlar. Zeytinyağlı dolmaya koyarlar. Hepatoselüler karaciğer kanserine faydalı olduğunu biliyor muydunuz? Son yayınların içinde var bu. Hepatoselüler kanserde kuş üzümü faydalı.
Karaciğer kanseri.
Onun için de bunu hiç değilse günde bir çorba kaşığı veriyorum hastalarıma. Bu ispat edilmiş. Hepatoselüler kanserdeki iyi bir kanser değildir ama bugün çok iyi ilaçlar çıktı. Yenebiliyoruz. Faydalı. Yeri gelmişken söylüyorum. Binlerce şey var bunların arasında söyleyeceğimiz. Karadut bugün için benim için en organiktir. Çünkü karadutun kimse dibine ne gübre atar ne bilmem ne atar. Allah tarafından bu yetişir bu ağaç. Karadut bugün antioksidan ve aynı zamanda bizim kemoterapide mukozit yapar, ağız yarası yapar. Ona karşı bir numaralı şifadır karadut. Onun için bütün hastalarıma ben karadut zamanı bunları suyunu sıktırır, üzerine biraz zeytinyağı koyduğum havayla kesesinde dipfrize attırırım. Kışında bir kadeh devamlı olarak onları içiririm. Kemoterapi esnasında veya sonrasında. Biraz evvel söyledim. Kemoterapi öncesi korunmak için bir beslenme vardır. Her kanser tipi için bir beslenme türü vardır. Kanser tedavisi esnasında bir beslenme türü vardır. Kanser tedavisi bittikten sonra gene bir beslenme tedavisi vardır. Ömür boyu. Bu bir maratondur. Likopeni bir kere zaten biliyoruz. Meme kanserlerinde, En önemlisi prostat kanserleri. Bunun dışında ağız yaralarında, cilt kanserlerinde, akciğer kanserlerinde, mide kanserlerinde, kolon kanserlerinde çok büyük faydası var. Ve çalışma şöyle. Bunu yapanlar da bakın ne kadar akıllı insanlar. Yani çok akıllı insanlar bunlar. Pros, cerrah yapıyor bu çalışmayı. Prostat kanseri ameliyatına girmeden yirmi bir gün evvel günde iki bardak domates suyu içiriyorlar. Ultrasonografi bunu ölçüyor. P S A değerine bakıyor. yirmi bir gün sonra ameliyata girerken tümörün yüzde elli küçüldüğünü, P S A değerinde yüzde elli düştüğünü görüyorlar. Bu son çalışma, bakın Şubat çalışması. Bunu yapan şeyler, prostat cerrahı. Yapan bu. Yani bu ispatlı kitaplı. Artık dünya buna yönelmiş. Biz demiyoruz ki sen bitkilerle bunu tedavi et. Değil. Sen bilimsel olarak cerrahini, kemoterapini, radyoterapini yap. Ama buna yardımcı olarak bunları kullan. Mesela benim hastalarım yahut bizim hastalarımız yahut beni dinleyenler, benim yaptığım kemoterapilerde hiçbir şekilde yüzde bulantı yüzde elli, yüzde altmış olursa bizim, ben, bizim hastalarımızda yüzde ona iner. Çünkü biz hastaya kemoterapi esnasında bile çayımızı veririz. Kendime mahsus çaylarım vardır. Senin bildiğin şeyler. Zencefiller vardır, rezeneler vardır. Hasta kemoterapi görürken o çayları ikram ederiz. Ve bir hafta bunu içiririz. Hastada bulantı inanın en az yüzde elli üzerinde azalmıştır. Bulantısız gider. Adam burada arabasına atlar, Bursa'ya kendi arabasıyla gider. Yani bir, burada başa dönüyorum tekrar. Doktorun hastaya ilgi göstermesi çok önemlidir.
Evet, çok ilginç bilgiler ve Profesör Doktor Erkan Topuz'un söylediği bilgiler kendi şahsi görüşleri değil. Bilimsel yayınlarda, Lancet gibi dergilerde veyahut da uluslararası bilimsel kongrelerde veya çalışmalar sonucu ortaya çıkan bilgiler. Bunlar çok önemli. Lütfen bu videoyu defalarca seyredin. Evlatlarınıza, eşinize, komşularınıza bile seyretin. Twitter'dan Haydi Ender Saraç'ta beni takip edenler veya Facebook'tan bu videoları bulacaklar. Ee, hocam katılmamak elde değil değil mi? Önemli, sağlıklı beslenmenin ne kadar önemli de olduğunu.
Evet, evet.
Şimdi e, sadece çok kısa şunları hatırlatacağız. Şeker kanser yapar diyor hoca. Bak bu kadar. Biz de beyaz şeker, beyaz şeker, beyaz şeker. Yani e, insanın müdahale ettiği beyaz şeker inanın bence sigara kadar, alkol kadar ki onları da saydı. Hatta belki uyuşturucu kadar zararlı. Beyaz şekeri lütfen hayatınızdan çıkartın. Yumurta çok önemli. Serbest dolaşan, döllenmiş, serbest gezen hayvanın yumurtalarını yiyin diyor. Karadut pekmezi, iyi kalite çiçek balı, kestane balı dışındaki diğer kaliteli iyi ballar, doğal balları mutlaka hani bunları tüketin şeker kaynağı olarak diyor. Çerez yiyin diyor. Hoca orada çok doğru söylüyor. Bir şeyi eklemek lazım. Tuzlu ve kavrulmuş, yağı yanmış çerezleri değil.
Doğal, yani çiğ çerez az az alın, hele yazın çabuk bozulur ya da buzdolabında loş bir yerde az az alın ama çiğ çerez tüketin. Karadut tam mevsimi. Karadut müthiş bir mucize. Bir kimyasal ilaca ihtiyaç duymuyor karadut. Kendi kendine koruyucu maddeleri üretiyor. Çok kıymetli karadut. Domates bakın, prostat kanserinde ameliyattan üç hafta önce günde iki bardak domates suyu vererek tümörü küçültüp ondan sonra ameliyat ediyorlar. Yani kısası çok önemli bilgiler bunlar. Aklınızda olsun lütfen.
Şöyle kombo çaylarımızı da vereyim.
Kombuçayı, evet, bu da kansere karşı korunmakta. Bu probiyotiktir kombuçayı, biliyorsunuz, oldukça faydalı. E, mayhoştur tadı ama çok faydalıdır.